Bayram ziyaretimizin hal hatır sorma faslı geçtiğine göre can sıkıcı sorulara gelebiliriz. Evet Halil, okul nasıl gidiyor bakalım?
Bitti dayı.
Hazırlanmış. Peki evlilik falan var mı?
Geçen sene evlendim ya dayı, bu da eşim. Üstelik sen sormadan söyleyeyim dayı. 10.000 lira maaşla işe başladım. Sigortam en yüksek seviyeden yatıyor. Ve bir sene sonra yükselip müdür olmam an meselesi. Bu bayram değil dayı. Bu bayram beni utandıramayacaksın. Tadımı kaçıramayacaksın dayı. <laughs>
Henüz son kozumu oynamadım ama. Oğlum! Kevser nineyi getir.
Ne? Kevser nine mi? O ölmedi mi? Mezardan çıkardım baba! Gel kız!
Kevser nine! Şununla ilgili utandıracak bir şeyler anlat be!
Küçükken bizim inşaata sıçradı bu.
Hayır sıçmadım.
Götünü de kiremite silerdi.
Al bakalım, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler baba. Çok güzel bir saat. Gerçekten teşekkür ederim yani.
<laughs> Abi bak bana ne almışlar? <laughs> Hediye aldılar.
Anne benim doğum günüm. Onu niye hediye alıyorsunuz ya?
Özenir çocuk küçücük, onu da aldık işte. Ya ikinizin doğum günü. İkinizin. Ha. Kardeşini mi kıskanıyorsun? Sen kardeşini mi kıskanıyorsun?
Yani bölümü birinci bitirmek gerçekten büyük bir onur. Yani ne diyeceğimi de çok bilemiyorum.
Gel gel hadi bak abin gibi birinci ol gel. Hadi ver sen de o da çekilsin fotoğraf. Hadi hadi sen de ne diyeceğini bilem hadi.
Abi ben de birinci oldum. <laughs> Abi.
Ve bununla beraber benim de adım tarihe yazılacak.
Tebrikler doktor.
Teşekkürler.
Gel gel bak abim bulmuş gel. Gel senin de adını tarihe yazdırsın. Beraber yazın.
Hans gel bir arkama geçsin. Gel gel.
Ha, gel abin Hans'a vurduruyor gel. Gel yetişelim dur.
O kadar da değil.
Elinizdeki telefon çocuğunuzun bütün gereksinimlerini karşılayacak bir tercih beyefendi.
Baba çok güzel, alalım onu. Al. Al.
Peki polifonik melodi falan çalıyor mu? Besteleyicisi falan var mı? Polifonik melodi? <laughs> Biz bir dışarıda konuşalım iki dakika. Benimle gel. Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun be adam?
Yaptım yavrum, bir soru sordum.
Amacım beni küçük düşürmek mi? Polifonik melodi, besteleyici. Hepsi bitti bunların, unut artık. Ne yapacaksın? Berivan mı besteleyeceksin? Asmalı konağa annemin zil sesi mi yapacaksın? Sen babam değilsin. Irgatsın sen. Marabasın. Defol git. Ben alıp geleceğim. Köy kahvaltısı. <laughs>
Kartı ver. Kredi kartını ver. Neyle alacağım? Evet, karar verdiniz mi babanızla? Alıyor musunuz telefonu? Babamla? Aa az önceki abi. Yok, o bir tanıdık. <laughs> Babam NASA'daki işlerini bırakıp gelemedi de. Yoksa babam polifonik melodi diyecek bir adam değildir. Anne, kaç pilav eksik? 3 mü? 3. Tamam, ben oraya getiririm pilavları. Tamam, yok zahmet etme. Ben getiririm.
Anne çok koyuyorsun, yiyemiyorum. Doydum ben.
E kızım 3 parça bir şey koydum zaten. Hadi bitiriver onu da. Bak sende de kaldı. Ben de çok doydum. Babacığım ben bunları bitiremeyeceğim ama devam eder misin lütfen?
Yok kızım, teşekkürler ayol. Ayol mu? Ya beni de iyice kendinize benzettiniz ha. <laughs> Bu arada geçen Mango'da bir indirim vardı. Olay! <clears throat> Ne oluyor lan bana? Neyse buyurun, afiyet olsun. Diye ben. <laughs> Kızım hadi siktirin gidin evlenin, kurbanınız olayım ya. İyice karakter bulanıma girdik burada ya.
Anne! Bu da bitti!
Tamam yavrum bağırma. Sarı kızı kesip getireceğim hemen.
Beklemeyeceğiz.
İyi alın hadi. Hay maşallah! Nasıl yiyor iştahlı? Uzayı da getirip geliyor. Kanka hani seni tanıştıracağım bu kızla bir şeyler olacak gibi. O yüzden hani hareketlerimize biraz dikkat edelim.
Tamam amınıyım ya. Bir karı gelecek diye götün başın ayrı oynuyor. Bizden mi utanıyorsun lan gevşek?
Olsun be. Denedik ha.
Merhaba.
Hoş geldin.
Aykut'cum, bir kadınla tanıştıracağından bahsetmiştin. Bir melekle değil.
Kadınlardan ne kadar anlayan bir arkadaşım var.
Evet öyle derler. Ama bir Kafka kadar değil.
Kafka mı okuyorsun?
Alegorik retorik, Federico Fellini, Fellaini, kübizm, sembolizm, sadakallahü lezim.
Ne kadar donanımlı bir arkadaşım var. Ne kadar ben de çok iyi.
Ben de okudum. Buse'cim çok özür dileyerekten ne okuyorsun lan? Heh, ne okuyorsun?
14 adımda 15 adım diye bir kitap.
Yazarı kim? Twitter fenomeni mi?
Ha, evet.
<laughs> Lan var ya sen var ya. Buse'cim bu arada şu hareketi yapabiliyor musun bak?
Aa, ben de yaparım.
He. He.
Ben de. Efendim oğlum.
Anne ben Mertcanlar'da kalacağım.
Mertcan kim?
Sınıf arkadaşım anne.
Kim kim kalacaksınız?
Anne arkadaşlar var işte diğer sınıftan.
Peki bana Mertcan'ın annesinin numarasını gönder. Bir de nerede yaşıyorlar?
Balçova'da anne.
Ha, tamam konum da göndersen bana. Bak bu son. Böyle emrivaki olmaz bir daha. Kalmak da yok başkasında.
Tamam anne
Tamam mı?
Tamam ya.
Ha, hadi bakalım. Ha oğlum.
Canım annem, ben Mertcanlar'da kalabilir miyim? Hani sınıf arkadaşım falan.
Ya bana ne kimse kim, kal işte ya. Gelirsen koyayım ya.
Aslan annem.
Tamam hadi ben numara falan. Batuhan, Hakan, Gizem.
Efendim anne.
Ne oldu anneciğim?
Ne oldu, siz yuva bulacaktınız kendinize.
Ne arıyoruz daha da bir şey çıkmadı.
Bak bir hafta daha mühlet. Bir hafta sonra koyarım kapının önüne. Yeter, ben büyüttüm 14, 13, 12 yaşına getirdim hadi.
Evet Halil, 5000 lirayı kazanman için son görevin bize herhangi bir kadından filtresiz ve yüzü tam belli olan bir fotoğraf isteyip alman lazım. Süren 45 saniye başladı.
Kim atar kim atar? Hülya bana çok acil yüzünün belli olduğunu bir fotoğrafını at. Çabuk ol hadi.
Kızım yüzün gözüksün diyorum, yüzünü karalıyorsun ya. Normal bir fotoğrafını atsana. Neyse sevgilim atar, sevgilim atar. Aşkım bana çok acil bir fotoğrafını atar mısın? Normal hadi. Aşkım totale hitap eden bir normal. Bizim normalimiz değil. <laughs> Ya sen davşan mısın arkadaş ya? Neyse. Anne. Annem kesin normal fotoğraf atar. Anne bana çok acil bir fotoğrafını atar mısın? Normal.
Son 3 saniye.
Hadi.
2, 1.
Attı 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 attı.
Halil Bey'in anası yarım fotoğraf atmış. Maalesef kaybettiniz Halil Bey.
Yarım atmış ama ya.
Evet.
Tut. 2500.
1500. 1000. 2000. 3400.
Hanım, bizim kızın görüştüğü falan birileri var mı, bir ilişkisi falan?
Yok, görüştüğü kimse yok. Zaten olsa haberim olur benim. Her şeyi anlatır bana.
Ne bileyim hani bana söylemeye çekiniyordur falan da senin haberin var mı?
Tabii yani annesinden öte ben arkadaş gibiyim çocuğumla. Yani bana anlatmayacak da kime anlatacak? Benim haberim mutlaka olurdu biri olsa. Benden hiçbir şeyini saklamaz o. Ben zaten bir haberim olsa sana falan söylerim.
Gel kızım. Geç. Biz geldik hanım.
Hoş geldin bey. Kızım sen erken dönmüşsün, babanla mı döndün?
Hanım var mı bizim kızın görüştüğü falan birileri, belki benden çekiniyor?
Yok. Olsa zaten bana söyle, biz arkadaş gibi değil miyiz senle kızım? Her şeyini anlatır bana. Ne oldu? Biriyle mi gördün? Ne oldu?
Arkadaş. Genel evden aldım geldim. 4 aydır part time çalışıyormuş.
Hiç de öyle bir şey yok, tamam mı? Biz arkadaşlarla buluştuk masa tenisi oynamak için sadece.
Ha, oynuyordunuz, pimpon topu ağzıma girince dediniz ki fırsat bu fırsat. Neden hardcore yapmıyoruz? Bu mu? Bunu mu yiyoruz senaryo olarak?
Aşk olsun kızım sana. Hani arkadaş gibiydik. Niye beni çağırmadın? <laughs> Oha pardon.
Aykut sen nasılsın?
Vallahi aynı Neriman teyze, bildiğin gibi işte.
Şimdiki gençler hep böyle elinde telefon oynayıp duruyor.
Hadi bıraktım telefonu. Bir soru sor. Heh, hadi.
Okul nasıl gidiyor?
Abi çok yaratıcı. Okul nasıl gidiyor? Okul aynı. Eğitim sistemi, kadro, her şey aynı. Bir hafta önce üniversite 3. sınıftım. Bir hafta sonra bugün ordinaryus olmuş olamam. Yani sana anlatacak hiçbir şey yok bu konuyla ilgili. Şimdiki genç... Ne var şimdiki gençlerde? Ben çok merak ediyorum. Ne var? 86 kromozomlu muyuz biz? Ne var bizde? Her geldiğinde okul nasıl gidiyor diyorsun. Bak 50 bin kez oldu. Bu 50 bin bir. Hep okul nasıl gidiyor? Hayır, okulun mimari olarak kalkıp bir yere gitmesini bekliyorsan fizik yasalarına göre ilerleyen 5000 yıllık süreçte bile böyle bir şey mümkün değil. Artık bırak bu umudu. Okul bir yere gitmeyecek. Sütlaç tarifi merak etmediğim sürece seninle paylaşacak hiçbir şeyim yok bak. Ne olur anla bunu artık. Tamam.
Ay tamam. Şimdiki gençler çok saygısız ya.
Evet, fatura yine bize kesildi.
Baba, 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 baba.
Ha söyle güzel oğlum benim.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii.
Şerefsiz ne demek?
Şerefsiz bak, bu çok kötü bir şey. Bunu sakın kimseye söyleme. Tamam, nereden öğreniyorsun sen bunları?
Dışarıdan.
Olsun. Şerefsiz kimseye denmez. Kötü bir şey.
Peki dangalak ne demek?
Hayır, dangalak da çok kötü bir şey. Kimseye dangalak denmez. Kötü bir şey.
Peki piç?
Piç, piç çok kötü. Hayır, sakın kimseye piç denmez.
Peki yavşak ne demek?
Yavşaklık. Oğlum sen 8 yaşında kahveye mi takılıyorsun lan? Ne bu ya? Nereden öğreniyorsun sen bunları?
Dışarıdan.
Allah Allah, piçlere bak ya. Saçma sapan şeyler, şerefsiz herifler. Oğluma neler öğretiyorlar ya. Yavşaklar ya. Boş ver oğlum, bunlar çok kötü şeyler. Dangalak herifler. Ne lan bu böyle?